Halime ben ben şurada
Yani o, o Suriyeli Hasan diyorum. Hani eğer ki Halime ile Suriyeli Hasan evde basıldı diyelim Semira tarafından. Hani bu yüzden öldürdü mü acaba diye düşünüyoruz ya. Ama zaten Halime bu kızı üç defadır arıyor.
Belki Semir, e belki Semira
E gelecek zaten, niye eve sevgilisini alsın ki bu Halime?
belki Semira biraz geç kaldı ya evde, o yüzden belki.
Yani biraz
Belki de çıkacaktı,
Geliyor. Hani Halime diyor
veya erken
çıkmadı, o anda mı yakalandı?
çocuklarım evde ama ben o evde çıktığı zaman kimse yok.
gitti aynen.
Çocuklar mevcuklar yok. Sadece o iki kişi var. Fevzi Arslan bir de Hasan. Kapının önünde.
Ya Suriyeli Hasan'ı şimdi merak etmediniz mi? Bir gösterelim mi? Bir verelim röportajını. Çok genç bir çocuk yani. Bu Halime ile nasıl sevgili olabilir bunlar bilmiyorum.
Halime de gel.
Semira'nın kaybolduğunu ne zaman öğrendin?
On gün sonra.
Nasıl öğrendin?
Tarladan duydum. Amele konuşuyor orada içinde.
Semira'nın kaybolduğu gün bu eve geldin mi?
Yok.
O gün neredeydin?
Bilmiyorum yani.
Bu eve en son ne zaman gelmiştin? Öğrendikten ne kadar önce gelmiştin?
Vallahi bilmiyorum yani. Tam bilmiyorum ne zaman ben burada geldim.
Bu eve sık sık gelir misin?
Yok. Normalde bu çavuş normal para istiyor mesela, ona için geliyor. Abdurrazak çavuş para mesela istiyor.
O tarlada sizin başınızda duran kişi mi?
Evet.
Para almak için geliyorsun.
Evet, para için.
Ne zamanlar gelirsin para almaya? Mesela ay başı mı, ay sonu mu?
on beş gün, on gün öyle böyle yani. Ben Semira hiç tanımıyor.
Kaybolduğu gün burada değildim. Görmedin mi hiç?
Hiç görmedim.
O gün de burada değildim diyorsun.
Ben burada değil. Tarla içinde duydum. on gün sonra.
Semira'nın annesi var. Diyor ki ben o eve geldim, bu eve. Sizin çavuşun var ya, Abdülrezzak Bey. Onun evine geldim ben. O geldiğimde evde Suriye uyruklu Hasan da vardı. Siz de varmışsınız diye söylüyor.
Yok.
Abdülrezzak Bey olmadan bu eve gelir misiniz?
Yok, hiç gelmez.
Abdülrezzak Bey'in eşiyle hiç burada kaldınız mı?
Yok, ben hiç gelmez yani. Abdurrazak burada değil, ben hiç geçmem yani.
Aa.
İşte efendim gözaltına alınanlardan bir tanesiydi Hasan. Ee, Suriye asıllı Hasan. Hasan yirmi dört yaşındaymış. Halime de otuz yedi yaşındaymış. Yani ben bilmiyorum bunların ikisi bir aşk yaşıyor olabilirler mi? Buradayken, Halime stüdyodayken bu konuları çok konuşamadık. Çünkü birbirinize giriyordunuz. Şimdi o yüzden böyle iddialar da konuşulurken
Ama ama o çocuk orada, yalan konuşmasın. Jandarma da ceset da biliyor o çocuk oradaydı.
Bir de tabii olay dört beş yıl önce ama.
işte onu da gözaltına alıyorlar işte. Var bir şey.
dört beş yıl önce. Bir de dört beş yıl önce çocuk daha da genç o zaman.
Demek ki yalan söylemiş ki alıyorlar.
Yani ilişkiden bahsedilen dört beş yıl önce.
Adile,
Evet.
Adile abla sen o gün gördün mü kapının önünde Hasan'ı gerçekten?
Evet gördüm, hatta Fevzi Arslan da var. Hatta banalar dedi ki biz şimdi başka köyden geldik, işçilere sarımsak getirdim. Ben onlara baktım, dedim zaten ben sizin evine gelmiyorum. Ben eve bakacağım, çıkacağım.
Ama bak röportajda diyor ki ben se- e, kaybolduğunu
E bana ne ona? Hatta ceset ekibi de bana.
on beş gün sonra duydum diyor.
Yalan söylüyor abla, ne on
on beş gün
Yalan söylüyor bu.
beş gün sonra.
Hatta ceset ekibi de sorabilirsiniz. Ona dedi bana, dedi Adile Hanım sen o eve girdiği zaman yani onlar kapının önünde böyle boynunda filan tırnak yeri var mı? Dedim abi vallahi bakmadım onlara.
Yani sen Semira'nın kaybolduğu gün Halime'nin evine gidiyorsun.
Aynı. Tabii ben Antakya.
Akşamına bu Suriyeli Hasan orada duruyordu.
Evet. E, evet.
E röportajda niye ben bu kızın
E bana ne röportajdan
Çünkü yalan
kaybolduğunu on beş gün sonra
zaten.
söylüyor.
duydum?
E Halime de yani o evden gitti, o evden Çıktı, orada çıktı Halime diyor bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Bunun da bir parmağı olabilir diyorsun. Belki cesedin taşınmasında, belki bilmiyorum yani.
Bilmiyorum.
Yani bütün aile fertlerinin yanında Hasan'ın alınması çok ilginç tabii hocam. Yani aile meclisiyle alındı dersek.
Yani Halime de her şey biliyor diyor bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Tabii.
Diğer programda işte konuşmuşsun, Semira girdi, elinde çanta var. O Selim, Semira gittikten sonra ben kızıma banyo geçirdim.
Çok açık verdi.
Niye şimdi bir şey hatırlamıyorsun?
Peki Hasan'ın yanında olan kişi kimdi? Öbür kişi?
Fevzi Arslan, Abdurrazzak'ın eniştesi.
Fevzi Aslan kim? Fevzi Aslan.
Abdurrazzak'ın eniştesi. Orada
O Sur, o
Eniştesi.
o da var.
Hasan'ın yanındaki.
Evet, orada o da var, yalan konuşmasınlar. Bir de Sabahat Arslan'a sesleniyorum burada, o da çıksın. O da bir şey biliyor. Niye bu kadar savunuyorlar? Ben bunca yıllara çektim, onlar da çeksin.
Abla ben sana şöyle diyeyim. Yani bütün
Herkes yürü.
Sabahat Aslan da
okları bizim tarafımıza atan, bize iftira atan her kim varsa olayı biliyor diye düşünüyorum ben.
Adile abla, Sabahat Aslan da röportajında diyor ki annesi biliyor diyor.
Hepsi olayın içindeler.
Ne yaptıysa annesi yaptı, o konuşsun
Ben ben bil,
Tamam işte abla.
çözülür.
ben bilmiş olsaydım
Evet ya.
Kendilerini savunmak için
Adile abla sana şunu
şimdiye kadar durmazdım.
çıkartıyorlar.
söyleyeceğim.
Biz biliyor olsaydık bugün burada olmazdık.
Seyirciler de zaman zaman bize eleştiriyorlar, eleştirmişler bu dosyayı konuşurken. İşte hep Halime'nin üstüne gidiyorsunuz. Ya kardeşim, yani en çok açık veren o, çelişkili konuşan o. Pardon, kimin üstüne gideceğiz başka?
Her şey orada olmuş. Evinde olmuş her.
Yani siz burada olsanız ne düşünürsünüz? <laughs> Ee, insanlar hep şey demiş, niye hiç Adile'nin üstüne gidilmiyor? Niye hiç Ayşegül'ün üstüne gidilmiyor?
Ama insanlar konuşur.
İnsanlar çok eleştirmişler. Şimdi benim de yayında bazı şeyleri söyleyemediğim bazı şeyler oluyor.
Evet.
Duyduğumuz ama emniyete, jasata bunu şey yapmayacağız. Tamam, hani ekran önünde söylemeyeceğiz dediğimiz pek çok şey oluyor, detay oluyor. Yani burada boş boşuna da bir insanın üzerine gidilmiyor.
Ama kız,
Bunu da söyleyeyim ben sevgili çok kıymetli izleyicilerimize, takipçilerimize.
Bilmez abla.
Böyle zaman zaman eleştiriyorlar baş üstüne her yazı ama hani bir şey de biliyoruz ki o insanın üzerine gidiyoruz.
Fulya Hanım şöyle bir şey var ama
Yani biz böyle haybeye konuşmuyoruz.
ama benim kızım bizim evden çıkmadı. Ben Antakya'ya gittim. Eve döndüm zaten, döndüm dönmedim Ayşegül Umutcan'ın kucağında, Umutcan ağlıyor.
Hı hı.
Kızım ablan nerede dedi, ablam gelmedi. Allah Allah, bu kız bir yere gitmez ki, ben kızımı biliyorum.
Ya Adileciğim, bu kızın cesedi Halime'nin burnunun dibindeki kuyudan çıkıyor bir.
Bir de sık sık arıyor.
İki, bu gündüz üç kere arıyor Halime Semira'yı ama kaybolduktan sonra hiçbir zaman aramıyor.
Ben yapmışsam zaten, ben
Sinyal, Semira'nın telefonunun sinyali Halime'nin evinin olduğu o bölgeden çıkıyor.
ben yapmışsam zaten Semira kaybolduktan sonra yani iki yıl, üç yıl sürekli arıyorum
Evine girdiğini gören var, çıktığını yok.
E insanın
telefonda.
Dur hadi Adile.
aklına ne gelsin baş?
Ya kurban olduklarım, kimden başka şüpheleneceğiz?
Yok hani ratip diyorlar ki Adila yengemin konuştukları yüzde doksan yalan. Sen kendi konuştukları çok yani yalan değil. Bir de eşi.
Bu arada bu
Onlar bir şey biliyor ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.